Şehzadeler Belediyesi Dünya Engelliler Haftası kapsamında Sevgiyle Engelsiz Yarınlara Hep Birlikte sloganıyla Manisa Otistik Bireyler ve Engelsiz Aileler Derneği işbirliğinde düzenlediği etkinlikle engellilere keyiflerince bir gün yaşattı.
'Cause I can see the sun light up the sky. So I hit the road and overdrive.
Tarihi Kurşunluhan'da düzenlenen programda Manisa Valisi Yaşar Karadeniz'in eşi Zehra Karadeniz, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Emre Erkuş, Manisa Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Mustafa Feridun Gülgeç, Engelli Derneklerinin başkanları, Şehzadeler Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'nde eğitim alan engelli bireyler ve aileleri hazır bulundu. Etkinliğin açılış konuşmasını yapan Manisa Otistik Bireyler ve Engelsiz Aileler Derneği Başkanı Mahperi Serpil Dede kendilerine verilen desteğin öneminden bahsetti.
Bizlerin çocukları için yapacağımız çalışmalar anneler için de çok değerli. Hepimiz bu yükle e, e, ruhsal ve fiziksel yıpranmalar yaşıyoruz, tükenmişlikler yaşıyoruz. O yüzden yaptığımız e, çalışmalar o kadar değerli ki, yanımızda elimizi tutmanız o kadar değerli ki, o kadar kıymetli ki.
Dede, Ayasofya İlmek İlmek adlı işleme çalışması hakkında da bilgiler verdi.
Otizmli bir danışanımın e, Ayasofya hakkında verdiği bilgilerle Ayasofya'ya gidip tasarladığım bu çalışma iki yıl önce başladı. Orada yüz tane otizmli çocuğumuzun ilmeğini aldım. Nasip olur da inşallah iki yıl sonra da bitirebilirsek, e, Allah güç kuvvet verir ve çocuklarımızla yaşam devam ederse e, buraya da onu hediye etmek isterim bu anıları, bugünün anısını e, olarak.
Daha sonra Şehzadeler Vaizi Mahmut Gözcü, Ayasofya Camii hakkında bilgiler aktardı.
Ayasofya Kebir Camii, dünya mimarlık tarihinin günümüze kadar ayakta kalmış.
Celal Bayar Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hasan Kaya da otizmin tanı ve tedavisine ilişkin bilgiler verdi.
Direkt bir tıbbi anlamda çözümü olmadığı için çok suistimal edilebiliyor. Pek çok ailemizden bunu görüyoruz. E, tedavi
Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik ise Şehzadeler Belediyesi olarak kuruldukları günden beri engellilere yönelik pozitif ayrımcılık yaptıklarına değindi.
Şehzadeler Belediyesi olarak kurulduğumuz günden beri engellilerimize yönelik pozitif bir ayrımcılık yapıyoruz.
Başkan Çelik, engellilere yönelik ilçede yaptıkları çalışmalar hakkında da katılımcıları bilgilendirdi.
on yedi tane engelsiz çocuk oyun parkları yaptık.
Bedensel engellilerimizin ulaşımını sağlamak için sıfır bir aracı alarak engelsiz nakil aracı olarak engellilerimize tahsis ettik. Her türlü etkinliklerinde, hastanede, protokol ziyaretlerinde bu aracımızla bedensel engelli dostlarımıza, kardeşlerimize hizmet veriyoruz. Karaağaçlı mahallemizde engelsiz yaşam merkezimizi açtık.
Konuşmaların ardından Şehzadeler Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'nde eğitim alan engelliler hazırladıkları dans gösterilerini katılımcılara sergiledi. Manisa Valisi Yaşar Karadeniz'in eşi Zehra Karadeniz ve Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, Mahperi Serpil Dede'nin Ayasofya İlmek İlmek adlı işleme çalışmasını yakından inceleyerek onlar da çalışmaya birer ilmek attı.
İntihar eden annelerimiz var. O yüzden en azından
Katılımcılar daha sonra el sanatları yapan engellilerin çalışmalarını yakından inceleyerek engellilerle sohbet etti.